Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomuzda sıcak hava tabancalarını inceleyeceğiz. Atölyem için bir tane de ben edindim. Paketini açarak işleme başlıyorum. Daha öncesinde sıcak hava tabancaları nedir, ne işe yarar, bundan biraz bahsedelim. Hayatımızın neredeyse her alanda kullandığımız elektrikli el aletleri, iş yerlerimizde, evimizde tamir ve tadilat yaparken, özellikle hobilerimizi icra ederken işimizi görmemizi ve hayatımızı kolaylaştırmamızı sağlıyorlar. Bu yönden de çok pratik el aletleri var. Atölyelerimizde kullandığımız veya hobi amaçlı kullandığımız. Sıcak hava tabancaları da bunlardan bir tanesi. Sıcak hava tabancaları veya diğer adıyla ısı tabancası sıcak hava buharı yaymakta kullanılır. Elle çalıştırılabilen basit bir alettir aslında. Saç kurutma makinesinin çalışma prensibine benzer çalışması. Genellikle 100, 500, 550 civarı sıcaklıklarda ısı üretebiliyorlar. 600-700 civarında üretebilen tabancalar mevcut piyasada. Tabii fiyatlar da oldukça yüksek. Sıcak hava tabancası olarak gazla çalışanlar da vardır ama bizim edindiğimiz bu Einhell marka elektrikle çalışan bir ısı tabancası. İçindeki rezistans sayesinde ve küçük bir fan sayesinde rezistansın ürettiği yüksek derecedeki ısıyı hava yoluyla karşı tarafa ileterek olabildiğince yüksek miktarlara bize ulaştırıyor. Garanti belgesi ve faturaları da ayırıyorum bu arada. Şimdi sıcak hava tabancaları arkadaşlar çok yönde kullanılıyor. Çok yerde kullanılıyor. Bayağı hayatımızda işlemlerimizi yaptığımız her yerde kullanılıyor aşağı yukarı. Nerelerde kullanıldığını bakmadan önce bakın burada özellikleri mevcut. Tabancanın çeşitli uçlarıyla birlikte geliyor bu çanta içinde. Gayet güzel ve kullanışlı olduğunu düşünüyorum. Eritme, yapıştırma, ısı kaynak amaçlı boya sökmede arkadaşlar, cam filmlerinde, araba cam filmlerinde bazı yapıştırıcı malzemelerin yumuşatılmasında, plastik kaplamaların yumuşatılmasında, şekillendirilmesinde, silikon mastik atıkların sökülmesinde, duvar kağıtlarının sökülmesinde, lehimlerin sökülmesinde gibi alanlarda kullanıyoruz tabancasını. Ben burada bir de küçük test yapacağım tabii. Çantamızı açıyoruz.
İçinden kullanım kılavuzu, faturası, garanti belgesi vesaire çıkıyor. Faturaları ayırmıştım daha önce biliyorsunuz. Bu uç düşmüş, üçgen uç ama yerine takarız. Şimdi tabancamızı poşetinden çıkarıyoruz. Evet. Bu aldığımız Einhell marka ısı tabancası iki kademeli ısıya sahip. Birinci hızda 300-350 derece, ikinci de 550 derece, 600'e yakın bir ısı verebiliyor. Ben ürünü çok beğendim. Kablo kalitesi vesaire gayet iyi. Burada özellikleri mevcut. Yaklaşık 2000 watt değerinde bir gücü var. Saç kurutma makineler de bu şekilde ama saç kurutma makinelerinin ucu geniş olduğu için bu şekilde iş görmüyor. Bunda iç hacmini daralttıkları için ısı dar bir yerden geçiyor. Daha fazla ısı yayabiliyor. Daha yüksek dereceye ulaşıyor sıcaklık. Bakın burada çeşitli büyüklükte uçlarımız mevcut. Makaron yapabiliriz. Ben şimdi makaronla da uygulayacağım bunu. Makaron üzerinde uygulayacağım. Bu üçgen parçada boya sökmede kullanılıyor anladığım kadarıyla. Bu ucunun somununu söküyorsunuz. Buraya takıyorsunuz. Boyayı kazımada, bu silikon mastik malzemelerin sökülmesinde, kazınmasında kullanılıyor anladığım kadarıyla. Plastik boruların eğimin verilmesinde, bükülmesinde de bu tabanca kullanımı tercih ediliyor. Gayet kullanışlı diyebiliyorum. Piyasada çeşitli markalar var ama bana bu daha uygun geldi fiyat olarak. Ve Alman kalitesiyle üretiyor diye biliyorum Einhell'i. Yanlış biliyorsam yorumlarda siz de düzeltirseniz sevinirim. Evet, böyle bir ucumuz daha var. Makaron yaparken sıcaklık daha ileriye gitmesin diye de bu tarz uçlar da kullanılıyor arkadaşlar. Yani bildiğim kadarıyla bu şekilde takıyoruz, uyguluyoruz uygulamamız gereken yere. Boya sökülmesinde de yine aynı şekilde de kullanılabilir. Ucuyla kazılabilir. Ama tabii o uç takılıyken boyanın üstüne sürtmeye bence doğru değil. Üçgen parçayı kullanmak daha mantıklı olacaktır. Fişimizi takacağız. İlk çalıştığında bir belli miktar bir duman çıkarıyor arkadaşlar. Yani bu normal. Bakın rezistans kızardı hemen. Önüne elinizi böyle bu şekilde tutmayın. Yakarsınız elinizi. Dikkat edin. Ben epey bir uzaklıktan tutmaya çalıştım. Öyle tutulmuyor tabii ki. Bir ve ikinci kademe hız ayarları mevcut. Dediğim gibi. Piyasada derecesi ayarlanabilen ısı tabancalar da var. Genel olarak insanlar memnun kalmış. Ben de bundan edinmeye karar verdim. Bu şekilde satın aldım.
Şimdi biraz da uygulama yapacağız. Uygulamayla cihazımızı denemiş olalım. Makaron yapacağız. Evet, çantamıza geri koymuştum ürünü arkadaşlar. Şimdi tekrar yeni bir video hazırlamak istedim. Evet, çantamızdan çıkarıyoruz ürünümüzü. Bakın gayet güzel bir şekilde. Çanta kalitesi çok iyi değil arkadaşlar ama derli toplu durması açısından bence güzel. En azından çantanın arasında menteşe gibi bir parça yok. Plastik aksamlı duruyor. Kopma olduğu zaman yine kendi ısı tabancasıyla birlikte tamir edebiliriz belki eriterek. Evet, uçlarımızı çıkardık. Çanta kalitesi dediğim gibi yani üzeri yumuşak, fazla yumuşak bir plastiğe sahip. Biraz daha sert olsaymış gerçekten kaliteli olacağını düşünecektim ama. Evet. Her seferinde kabloyu toplamak için o kablo bağını kullanıyorum ama çok sık kullanıyorsanız tabii kablo bağını kullanmak doğru değil. Ben aşırı sık kullanmıyorum. Bilgisayarın ekran kartı ısıtmasında kullandım arkadaşlar. Gayet başarılı oldu. Bilgisayar açıldı. 300 derece gibi bir derece uyguladım açılması için. Chipset driver'ına. Driver diyorum, özür dilerim. Chipset entegresine. Evet, bu ucu taktık. Elimde kırık bir malzemem var. Bunu makaron dışına makaron yapmak için kullanacağım. Önce kabloda bir deneyelim. Kablonun dışına arkadaşlar o gördüğünüz gibi belli büyüklükteki makaronumuzu takıyoruz. Şimdi bunu bir makaronla uygulayalım. Açtık makinamızı. Evet. Gördüğünüz gibi makaron büzülmeye başladı. Şimdi bunu çakmakla da yapabiliyoruz tabii arkadaşlar ama kaliteli makaron kullanırsanız her yönden ısıyı, ısı tabancası doğru şekilde ısıyı yayacağından daha doğru toplanacaktır makaron. Daha düzgün olacaktır. Evet. İlla elimizi değeceğiz tabii oraya, bir bakacağız o ısıya. Gayet kullanışlı bakın. Şimdi tekrar kestiğimde makaronları alabiliyoruz. Tabii biraz büyük makaron kullandım ben. Şimdi kırmızı makaron var elimde. Bu RCA dediğimiz soket için kullanılan bir soketim var. Bu kırılmış. Daha sonra kutuda bulmuştum ben bunu. Şimdi onu hem tamir etmiş olalım hem de bunu uygulamış olalım oraya. Evet, dışına geçebiliyor. Önce bunu ölçtük arkadaşlar. Evet, bakın orayı hemen sardı makaron. Gayet de güzel oldu. Üzerindeki plastik kötü soketin. Bu plastiği eriterek aslında yapıştırmayı düşündüm ama bu tutmayacağından, yani kötü olduğu için hani tekrar kırılacağından onu uygulamak istemedim. Boya sökme aparatını da bu arada bir çıkardık. Bakın bu şekilde kullanıyorsunuz aslında boya sökme aparatında kazıyarak. Yani sıcak hava tabancasının o ucu değil de geniş ucunu takarak bunu kullanıyorsunuz. Tabi sıcak çok fazla çekilmiyor. Penseyle ancak alabiliyorsunuz bu ucu. Gördüğünüz gibi ancak pense çekecek. Evet. Çünkü öbür türlü çıkarmanız çok zor. Videoların birçoğunda ucunun renginin değiştiğini gördüm ama ben çok fazla benimkinde değişmedi. Evet, bakın boya kazıma iş bu şekilde gerçekleştiriyorsunuz arkadaşlar. Boyanın üzerine tutuyorsunuz. Bu şekilde kazıyorsunuz. Bir diğer ucumuz da bu fön makinesi uçlarında kullanılan değişik bir uca benzer bir uç. Evet, bu uç da çeşitli yerlerde kullanılıyor. Şimdi soketimize geri dönelim. Bakın soketin bir tarafı dış şase kısmı dışına değecek. Biz onu lehim yapamıyoruz oraya. Makaronla birleştirmeye çalışıyorum burada. Ancak bu şekilde olacak diye düşünüyorum. Evet. Belli bir miktar kesmem gerekiyor. Yine kısaltmam gerekiyor. Çünkü dışına RCA soketi geçecek bunun. Bakın şu şekilde. Evet.
Şimdi arkadaşlar hemen makaronlayalım. Makaronu sıcak hava tabancası ısıtalım. İlk anda yüksek çalışıyor. Bir makinede bir hafif bir bozukluk hissettim ben ama sonra normal dönüyor. Sanırım rezistanstan dolayı veya yeni olduğu için de olabilir. Gayet güzel şekilde yapmış olduk. Hepinize iyi günler diliyorum arkadaşlar. Sıcak hava tabancaları ile ilgili yine çeşitli bilgileri internet ortamında da bulabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. Kanalıma abone olarak bana destek olabilirsiniz. Videoları paylaşarak yine aynı şekilde. Sağlıklı günlerde görüşmek üzere.